iki bin yirmi üç vizyonuyla çorak topraklarımızı suyla buluşturmayı, modern sulama sistemlerini daha da büyütmeyi kararlı bir şekilde sürdürüyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü inşa ettiği su yapılarıyla ülke tarımına güç katmaya, modern sulama tesislerini yaygınlaştırarak su ve enerji tasarrufu sağlamaya, üretim maliyetlerini azaltarak ülke çiftçisinin daha yüksek gelire ulaşmasına ve bunların sonucunda gıda güvenliği ve arzının teminatı olmaya devam ediyor. Konya Ovası'nın bereketli topraklarını modern sulama sistemleriyle donatmak için üretilen projelerin biri tamamlanırken diğeri için kepçe vuruluyor. Apahotamış bir iki üç sulamaları da bu projelerden biri. yedi yüz kırk kilometre uzunluğunda sulama hattı inşa edilecek proje kapsamında on üç yerleşim yerinde üç yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz dekar tarım arazisi modern sulama şebekesine kavuşacak. Projenin tamamlanan kısımları hemen hizmete alınacak. Haziran ayı içerisinde işbaşı yapılan Apahotamış bir iki üç sulamalarının iki bin yirmi üç yılında tamamlanması planlanıyor. İşin maliyeti ise yaklaşık sekiz yüz milyon lira. Ülke genelinde iki binli yılların başında tarımsal sulamadaki payı yüzde altı olan modern sulama sistemleri oranının günümüzde yüzde yirmi sekize ulaştığını ifade eden Devlet Su İşleri Genel Müdürü Kaya Yıldız, proje aşamasında olan ve inşaatı devam eden çalışmalarımızla modern sulama sistemleri oranını yüzde doksan dörtlere kadar yükselteceğiz. Konya Ovası da modern sulama çalışmalarımızda önemli bir yere sahip. üç Temmuz'da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferans yoluyla teşrifi, Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli'nin katılımıyla Konya Ovası sulamasının bir iki üç sulamalarının birinci etabının açılışını gerçekleştirdik. yetmiş iki bin altı yüz elli dekar tarım arazisini modern sulama şebekesine kavuşturduk. Bununla birlikte Apahotamış bir iki üç sulamaları inşaatında ilk kepçeyi vurduk ve hızlı bir şekilde çalışmaya başladık. Bunlar büyük ve önemli projeler, dedi. Yıldız, suyu depolamak, içme suyu olarak insanımıza, sulama suyu olarak toprağa ulaştırmak, suyun her damlasına sahip çıkmak devlet su işlerinin en büyük hedefidir, diye konuştu.